Altın çok pis yükselecek. Ünlü ekonomistten büyük altın tahmini. Altının yükselişi engellenemeyecek. Evet sevgili dostlarım, öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Altınla ilgili duyduğumuz, izlediğimiz birçok video başlığında bu tür konulara değinildiğini hep birlikte sizlerle birlikte görüyoruz. Peki sevgili dostlarım, bu tahminler yapılırken altının özellikle fiyatlarının çok çok yükseleceği şeklinde videoları ekonomistler nasıl yapıyorlar? Temel analiz ve teknik analiz yöntemleri kullanılaraktan bulunan bu sonuçlar neticesinde altının e, yükseliş mi yoksa düşüş yönünde mi olacağıyla ilgili analizlerimizi nasıl yapıyoruz? Şimdi sizlerle birlikte bu video içerisinde hem eğitim amaçlı hem de e, teknik temel eğitimi videosu altında burada sizlerle birlikte değerlendirme yapalım. Öncelikle altının fiyatları, yani altının yükselmesi için e, piyasada hangi şartların oluşması gerekli ki altında bizler uzun vadeli bir yükseliş yönlü yatırım yapabilelim. Piyasalara baktığımız zaman öncelikle e, jeopolitik sorunların neden olduğu piyasa belirsizliğinin arttığı dönemlerde arkadaşlar altın fiyatlarında yükselişler olur. E, altın fiyatlarındaki en büyük etkenlerden biri de gene piyasa yapıcılardan olan Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi ekonomisi çok kuvvetli olan devletlerdir. Ve bunlar gene altın üzerinde arkadaşlar aldıkları kararla etkili olabilirler. Bunu zaten e, geçmişe baktığımız zaman sizlerle birlikte birçok videomuzda izlemiş olduk. Jeopolitik risklerin arttığı, enflasyonist baskının oldukça yüksek olduğu dönemlerde A B D ve Çin gibi faktörlerin nasıl devreye girip altını belli bir seviyelerde tuttuğunu hep birlikte sizlerle izledik. E, o yüzden bunlar önemlidir. Altın yatırımcısı özellikle A B D ve Çin tarafından gelecek haberlere mutlaka odaklanmalıdır. Evet, üçüncü olarak arkadaşlar altın fiyatlarının artması ve düşmesinin en büyük sebeplerinden biri arz ve talep ilişkisidir. Bir ürüne olan talep ne kadar fazlaysa o ürünün yukarı yönlü artması da o kadar hızlı olacaktır. Ee, ve talebe olan bağımlılığın az olması durumunda da ürüne olan azlıktan, talep azlığından dolayı da bu üründe düşüşler meydana gelecektir. Altının yine yükselişlerini tetikleyen en büyük etkenlerden biri e, dünya merkez bankalarının bastıkları bol miktarda paradır. Çünkü bol miktarda basılan, dünya merkez bankaları tarafından basılan bol miktardaki para neticesinde de enflasyon meydana gelir. Bu enflasyon da altının beslendiği en büyük etkenlerden biridir. Çünkü karşılıksız para enflasyona ilerleyen dönemlerde sebebiyet vereceğinden dolayı yatırımcılar bunu altında güvenli liman olarak kullanmak isteyeceğinden dolayı altına yönlenme yönünü seçeceklerdir. Bu da e, şu an itibariyle globalde dünya geneline baktığımız zaman artan enflasyon e, ve engellenemeyen bir enflasyon şeklinde zaten kendini gösteriyor. Demek ki altın fiyatlarında <clears throat> şu an itibariyle baktığımız zaman henüz risklerin bitmediği, yani altın fiyatlarının yükselişi için gerekli ortamın hala hazırda e, hazır bulunduğunu sizlerle birlikte izliyoruz.
E, küresel reel faiz oranlarının düşük olması gene altına talebin ve altın yükselişinin, yani buradaki arzı arttıracak en büyük etkenlerden <clears throat> birisi. Küresel jeopolitik riskler. Küresel jeopolitik riskler içerisinde Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim sayabiliriz. Bunun dünya geneline yansıma olasılığının da yüksek olması ve böyle bir riskin olması gene altın fiyatlarındaki yükselişi canlı tutacak olaylardan birisidir. Çünkü bu olay ilerleyen dönemlerde bir üçüncü Dünya Savaşı'na evrilebilme olasılığı da oldukça fazladır. Yani küresel jeopolitik riskler, enflasyon, e, arz, talep hepsi şu an için e, altın tarafında maalesef ki gözlemlediğimiz olumsuz durumlardan biri ve altının yükselişi için gerekli ortamın e, çok fazla olduğu durumlar. Ayrıca küresel risklerin içinde salgınları da sayabiliriz. Çünkü salgın dönemlerine gene bakıldığı zaman altın fiyatlarındaki yukarı yönlü yükselişlerin oldukça fazla olduğu görülmekte. Covid on dokuzla birlikte e, küresel piyasalardaki zincirlerin kırılması, gıda zincirlerinin ve enerji zincirlerinin kırılmasıyla birlikte altın için mükemmel bir ortam e, hala hazırda, hala da altının yükselişini destekleyecek olan etkenler arasındadır. Zaten bütün bu etkenlerle birlikte altının onsunda bizler iki bin yetmiş dolar seviyesine doğru e, bir yükseliş gördük. Bu yükseliş devam eder mi? Evet sevgili dostlarım, e, dünya üzerindeki e, bu riskler, bu nakit krizleri devam ettiği sürece altındaki yükselişler yukarı yönlü devam eder. Tabii bu yükselişler hiçbir zaman sürekli bir şekilde e, devam etmeyeceğinden dolayı e, altındaki temel olaylara çok dikkat etmemiz gerekli. Altındaki yükselişin bitebilmesi için bir, öncelikle dünyadaki enflasyonist baskının bitmesi şart. İki, e, küresel salgın olaylarının normale dönmesi şart. Üç, enerji, petrol gibi ürünlerdeki fiyatların e, artık normalleşme sürecine girmesi ve aşağı yönlü e, bir şekilde hareket etmesi. Bunlar e, gene dediğimiz gibi arkadaşlar altının düşüşünü tetikleyecek olan önemli etkenlerden bazıları. Bu etkenler şu an için oluşmuş değil. Bu etkenlerin oluşmadığı bir ortamda e, altında aşağı yönlü hareket temel analiz şeklinde düşünülmesi bizleri yanlış yönlendirecektir. O yüzden altına bakarken e, bu etkenleri de göz önünde bulundurmak lazım. Ayrıca dünya üzerindeki bu e, enerji maliyetlerinin yüksek olması ve enflasyonist baskının altın çıkarma maliyetleri üzerinde de büyük etkisi var. E, bütün tabii bunlar bir emek istiyor, bir para harcanmasını gerektiriyor, işçi maliyetleri gerektiriyor ve altın çıkartılırken daha e, toprağın altından yukarıya doğru çıkartılırken dahi bir maliyet oluşuyor ve bu maliyetle birlikte de piyasaya sunuluyor. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman, şu anki ortama da baktığımız zaman altının yükselişi için e, mükemmel bir durum oluştuğu gözlenmekte.
Savaş durumlarında gene altına baktığımız zaman e, savaş durumlarında altın yükselir mi? Arkadaşlar geçmişe dönük örneklere baktığımız zaman savaş dönemlerinde altının yükselmediği gözlenmekte. E, bunda gene Sosyal Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin e, İkinci Dünya Savaşı sırasında işgal ettiği topraklarda A B D ve Çin tarafının özellikle e, altına olan talebi azalttığı ve altın fiyatlarını geriye doğru manipüle ederek düşürdüğü e, ve e, Sosyal Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin elindeki altınları ucuz miktardan e, kapatabilmek amaçlı bazı yöntemlere giriştiği gözlemlenmekte. O yüzden savaş dönemlerinde altında pek bir artış e, yönünde pozisyon almanın geçmişe baktığımız zaman doğru olmadığı da gözükmekte. Fakat savaş sonrasındaki ortamdaki düzelmeyle birlikte altın fiyatlarında tekrardan yukarı yönlü bir hareketliliğin e, gözlemlendiği de görülmekte. E, küresel salgınlar dönemine baktığımız zaman küresel salgınlar savaş dönemlerinden ayrı. E, küresel salgınlar da altın fiyatlarında gene yükselişlerin e, gözlemlendiği bizlerin de burada takip ettiğimiz bazı konular arasında. Geçmişe baktığımız zaman gene büyük salgınlar sonrasında altın tarafında yükselişlerin özellikle e, yukarı yönlü sert olduğu görülmekte. Demek ki biz bunları e, bir başlık altında toplayacak olursak altının yükselmesi için en önemli etkenlerden biri küresel salgın. İki, enflasyonist ortam. Üç, e, para nakit akışlarındaki oynaklıklar. Dört, altın çıkartma maliyetleri olacaktır. Bugün itibariyle altının ons tarafına baktığımız zaman altının ons tarafındaki bizlerin teknik analiz yöntemine iki bin yetmiş dolarlar seviyesindeki önceki rekorunu altının onsunun e, gördüğünü ve buradan bir düzeltme hareketi içerisine girdiğini sizlerle birlikte takip ediyoruz. iki bin yetmiş dolar seviyesindeki altının ons tarafında bizlerin özellikle bu hafta itibariyle takip etmemiz gereken e, aşağı yönlü hareketlerin devamında ilk etapta bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesindeki buradaki E M A e, destek bölgesi olan alandır ve bu bin dokuz yüz yetmiş bizlerin e, sıkı takipte olması gereken ilk bölge ve onun altındaki bin dokuz yüz elli, e, onun da altında gene bin dokuz yüz otuz dolar seviyesine doğru altının onsunda bizler düzeltme görebiliriz. Bu düzeltmeleri sıkı bir şekilde takipte kalacağız. Altının onsundaki yükselişin tekrardan yukarı yönlü devam edebilmesi için ise bizlerin iki bin yetmiş direnci üzerinde kapanışlar görmemiz şart sevgili dostlarım. Eğer ki bu iki bin yetmiş dolar üzerinde tekrardan kapanışlar görebilir isek bizler altının onsunda tekrardan yukarı yönlü hareketlerin başlayabileceğini söyleyebiliriz. Ama şu an itibariyle altının onsunda şu fiyatlar yukarı doğru gidecektir dememiz oldukça yanlış olacaktır. Altının onsunda Fiyatları takibe devam ediyoruz. Altının ons tarafında şöyle bir formasyon tekrardan oluşabilir. Bu formasyon biliyorsunuz çanak formasyonu diyoruz biz bu formasyona. E, bu çanak kendine bir kulp şeklinde e, tekrardan yukarı yönlü de dönmek isteyebilir. Fakat buradaki olayı henüz e, takipteyiz. Çünkü bu kulbu yapıp yapmayacağını bilmiyoruz. Buradaki kulp oluşumu gerçekleşebilir ise ve bizlerin altının yükselişi için risklerin ortadan kalkmaması durumunda ise altın burada kulp yapıp tekrardan yönünü iki bin üç yüz iki bin dört yüz dolarlar seviyesine doğru çevirme ihtimali de oldukça yüksek olacaktır. E, fakat şimdilik bunu söylememiz için erken sevgili dostlarım. Altında günlük olarak verdiğim rakamları takipte kalacağız. Tekrardan iki bin yetmiş dolarlar seviyesine gidebilmemiz için ise bu hafta bin dokuz yüz seksen üç dolar bizim için önemli. Bu bin dokuz yüz seksen üç dolar üzerinde altının onsundaki e, tutulma şart. Bunu takipte kalacağız. bin dokuz yüz seksen üç üstünde kalamaz isek aşağıda dediğim gibi sırasıyla bin dokuz yüz yetmiş dolar desteği, bin dokuz yüz elli dolar destekleri artık bizim takibimizde olacak ons tarafında. Gram altın tarafına hemen bakalım. Gram altın e, biliyorsunuz gram altın e, bizdeki ons altın ve dolar çarpımından bulunan bir ürün. Dünya genelinde kullanılan genellikle ons altın. E, Türkiye'de hem ons altın hem de bize has olarak kullanılan gram altın. Gram altında <clears throat> takipte kalmamız gereken en yakın destek bölgemizde ons bazlı olarak hareketlerin aşağı yönlü devamı durumunda arkadaşlar şuradaki E M A desteğimiz mevcut. Bu E M A desteğimiz de bugün itibariyle dokuz yüz yirmi civarlarından geçmekte. Yani bizler dokuz yüz yirmi seviyesini gram altında bir destek noktası olarak takip edebiliriz. dokuz yüz yirmi dokuz yüz elli üç dirençleri arasındaki, e, gram altındaki hareketleri sizlerle birlikte takipte kalacağız. Gram altının tekrardan yukarı yönlü, e, dokuz yüz yetmiş T L civarındaki direnç bölgesini yukarı kırabilmesi için dokuz yüz elli üç üzerindeki kapanışları görmemiz şart. Eğer bu kapanışlar gelmediği sürece aşağıda dokuz yüz yirmi T L'deki destek noktasını ons bazlı hareketlerin aşağı yönlü, e, ivmelenmesiyle birlikte gram altın tarafında da takip edebiliriz sevgili dostlarım. Peki gram altında, e, yükseliş bitmiş olabilir mi? E, gram altında ve ons altın tarafında şu anki hareketleri bir düzeltme hareketi olarak, e, takip edeceğiz. Çünkü gram altın dolar bazlı hareketlerden de etkilendiği için, e, önümüzde bir F E D toplantısı var. Bu F E D toplantısıyla birlikte veya F E D toplantısına doğru dolarda yukarı yönlü hareketler, e, bizler izleme ihtimalimizin oldukça kuvvetli olmasından kaynaklı olarak gram altın tarafında dokuz yüz yirmi ve dokuz yüz elli üç civarları arasında hareketler izleyebiliriz.
E, gene ilerleyen günlerde ortadaki anlattığımız altının fiyatlarındaki yükselişle ilgili olayların kalkmaması durumunda gram altın tarafında da bizler bin altmış T L civarına doğru giden fiyatları sizlerle birlikte gram altında da izleyebiliriz sevgili dostlarım. Evet, altındaki yükselişlerin gerçekleşebilmesi için hangi faktörlerin önemli olduğu ve bu faktörlerin olduğu sürece de altında yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceği ile ilgili bu bir video yaptık. İnşallah videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza bir beğeni atmayı, kanalımı şu an dışarıdan seyreden tüm arkadaşlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepinize bol kazançlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.